Selamlar. Uzun zamandır bir kitap önerisinde bulunmamıştım. Bu videoda çok güzel bir kitap önereceğim size. Özellikle minimalizm ile ilgileniyorsanız ve bu konuda daha önce kitaplar okuduysanız ama yeterli verim alamadıysanız bu kitap mükemmel. Yorum videosu çekebileceğim kadar mükemmel. Bu kitapta Fumio Sasaki'nin yazmış olduğu ve Doğan Novus yayıncılıktan çıkmış olan bir kişisel gelişim kitabı. Japon minimalizmi yani danshari demekmiş. Japonca'da sadeleş, rahatla. Gelin hemen kitabı inceleyelim. Her gün daha fazla alışveriş yapıyoruz. Daha fazla istediğimiz eşyalar var. Daha fazla kitap almak istiyoruz. Mesela ben çok puzzle seviyorum. Daha fazla puzzle, daha fazla kıyafet, makyaj malzemeleri aldıkça mutlu oluyoruz ya da mutlu olduğumuzu sanıyoruz. Ama aslında bu kitapta danshari denilen Japon minimalizm kültüründe eşyalarımızı azalttıkça daha fazla mutlu olduğumuzdan bahsediyor. Çok doğru. Gerçekten bu aralar bende de aynı şekilde o kadar fazla eşya var ki hani düzenleme takıntısını geçin, düzenleyemeyecek boyutta çok fazla eşya olduğu için çok kafa karışıklığı, dikkat dağınıklığı hepsine yol açıyor. Ve ben de gerçekten minimalizme ilgi sardım. Hatta Marie Kondo'nun kitabını da aldım. Minimalizmle ilgili iki tane kardeşin yazmış olduğu bir kitap vardı. Şuraya da koyuyorum. O kitapları aldım. Belgesellerini izledim. Ama çok yüzeysel bahsediyorlardı. Minimalizm işte az eşyayla yaşamak, az eşyayla yaşamanın verdiği mutluluk. Evet ama nasıl? İşte bu kitapta bundan bahsediyor. Eğer minimalizmle ilgileniyorsanız mutlaka edinmeniz gereken bir kitap. İçerisinde nasıl minimalist olacağınıza dair, nasıl kurtulamadığınız, atamadığınız, aranızda bağ kurduğunuz eşyalarınızdan nasıl kopacağınızla ilgili tavsiyeler veriyor ve somut tavsiyeler. Mesela kitabın en sonunda eşyalarınıza veda etmenize yardımcı olacak 55 tane tüyodan bahsetmiş. Gerçekten bunları yapabilirsiniz. Mesela benim en çok dikkatimi çeken hangi tüyo oldu biliyor musunuz? Bazı mektuplar ya da belgeler, kağıtlar ya da eşyaları atamıyorsanız, onlarla bağınızı koparamıyorsanız, belirli bir anınız varsa ya da birinin size hediye etmiş olduğu bir eşyaysa atmaya çekiniyorsanız ne yapın diyor biliyor musunuz? Öyle bir trik ki. Alın diyor fotoğraf makinenizi, telefonunuzu, şu telefon diyor her şey içerisinde bilgileri barındırabilir diyor. Çekin fotoğrafını eşyanın diyor. Ondan sonra o fotoğraf kalsın sizle ömür boyu fotoğrafla o mektup, o yazılar yaşasın diyor. Yani kısacası şu telefonun içerisindeki bellek bütün evimizdeki eşyaları bu telefonun içerisinde barındırabilir diyor. Diğer bir dikkatimi çeken şey ise ne oldu biliyor musunuz? Az eşya aslında olağanüstü afetlerde, depremlerde sizin hayatta kalmanızı sağlıyormuş diyor. <laughs> Tabii bu kitabın yazarı bir Japon ve Japonya'daki evlerin hiç yıkılma ihtimalinin olmaması, bu kitapta sadece düşen eşyalardan yaralanıp ölecek olma ihtimalin Benim için bir Türk olarak çok acı geldi. Biz burada binalardan korkuyoruz. Bizi eşya değil bina öldürüyor. Çok enteresan. Diğer bir dikkatimi çok fazla çeken özellik ise, yani saymakla bitiremem. Her bir maddeyi okumanız lazım. O kadar uzun uzun uzadıya anlatılmış ki, ama diğer bir dikkatimi çeken şey ise eşyalarınızı veremiyorsanız ayıklayın diyor eşyalarınızı ve evden gelip alan ve satışa koyan siteler var diyor. Evet, bu Türkiye'de de var. Gardrops Plus mı? Gardrops sanırım, evet, onun böyle bir hizmeti var diye biliyorum. Komisyonlarını falan vesaire ne kadar aldığınızı düşünmeden, hani çok ucuzluğa da gitse sizin için onlar eşyalarınızı alıyorlar evden, fotoğraflıyorlar ve satışa koyuyorlar. Bu olabilir. Onun yanı sıra müzayedeler diyor, açık arttırmalar diyor. Tabii bunu yapmak biraz zor ama Dolap, Gardrops ya da Zebramo gibi sitelere eşyalarınızı koyabilirsiniz diyor. Ben de açıkçası bu kitaptan sonra bir adım atmaya karar verdim ve kitapta en önemli maddelerden biri şu an bu kitabı bitirmeden hemen kalkın ve bir eşyanızdan kurtulun diyor. Gerçi ben kitabı bitirmeyi bekledim ama şöyle bir karar verdim. Tüm eşyalarımı, işte kırtasiye malzemelerim olsun, kitaplarım olsun, eşyalarım, montlarım, üst giyecekler, alt giyecekler, tokalar, makyaj malzemeleri, hepsini kullanmadıklarımı bir sene içerisinde kullanmıyorsam kullanmayacağım anlamına geliyordur diyor kitap ve sonra kullanırım da demeyin diyor. Sonra kullanacağınız eşyalar zaten mağazalarda sizin için, mağazalar sizin özel deponuz diyor. O yüzden ihtiyacınız olduğu an yine gidip satın alabilirsiniz diyor. O yüzden ben de böyle bir sadeleşmeye gitmeye karar verdim kendi hayatımda. Bu kitabın bana yani çok yararlı olduğunu ve hayatıma katkı sağlayan bir kişisel <laughs> gelişim kitabı olduğunu söyleyebilirim. Yani bugün sizlerle beraber Fumio Sasaki'nin yazmış olduğu Japon Minimalizmi, Danshari Sanatı, Sadeleş, Rahatlayı inceledik. Eğer minimalizmle ve fazla eşyalardan bıktıysanız, istifçilikten bıktıysanız bu kitabı mutlaka okumanızı öneririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.